Aha.
Fırat.
Aha.
Ver bir pırıltı ben atayım.
Aa bat ya.
Aa, Rıdvan abiye bak.
Hayır ver ben atayım ya.
Vallahi abi usta olarak.
Hayır bir yerde de enayilik var ya.
<laughs>
Hayır kuş geçti sen de pırıltı verdin.
Hadi bakalım.
Hız, hızlı da gidiyor abi, ondan şey yapmadım ya.
Evet şu anda Fırat'ın ee, güzel bir dişisine pırıltı atacağız inşallah hep beraber. Çok güzel bir hayvan.
Yürü bakalım.
Yapma. Nasıl işte?
Yatay dönüyor güvercin.
Yatay.
Dönek Güvercin T V izleyicileri.
Evet. Rüzgar var. Rüzgara doğru gidiyor. Aferin. Çok akıllı bir kuş.
Rüzgarı şöyle gösterelim.
Güzel eğitmiş Fırat kardeşimiz. Arkadaşımız. Yordu. Yoruldu.
Ben de şimdi attım falan. Vallahi attım abi tamam.
Cem, neyini beğendin kuşun?
Al erkek.
Yuvarlak kalitesini beğendim abi ve mesafesi de beni çok akıcı geliyor kuş.
Aynen. Aynen.
Ya bir de o mesafe akıcı dışı geliyor. Önümüze kadar geliyor.
Yani yuvarlağı da çok güzel ve gerçekten yatay da çok güzel dönüyor.
Nerede?
Buradan altı.
Ağacın üstünden geliyor.
Buradan da yer atsam yer. Bak orada atsam bitti yer, bitti yerde o.
Sen biraz daha sol yapsa.
Gitti ya.
Arkadaş ya. Rüzgarı yan alıyor, yan. O sıkıntı.
Hayır bak şimdi önünü verecek şimdi. Önüne geliyor bak.
Ha, verirse tamam.
Bak geliyor hoca geliyor.
Evet.
Ha, geliyor bak. Şimdi olur. Yapma be kuşum arkadaş ya. Geçti.
Yok oradan yok, oradan yok. Oradan yok, oradan istiyorum ben biliyorum seni de.
Tırmandı bak, güzel.
Bak bakayım.
Gidecek o ya.
Şimdi oradan bir sol yaparsa. Heh, geliyor, geliyor, geliyor. Aferin, aferin. Sal gelişini artık ne yaparsa yapsın ya. Geçti ki ya.
Abi aşağıda bakma kendini ki vermeyecek kendini.
Evet.
Sıcak gelecek, ben onu biliyorum bugün. Aşağı kendini biraz hazırlamıyor, biraz hazırlasa. Bak yan gidiyor.
Aferin. Güzel güvercin, aferin.
Çok güzel güvercin gerçekten.
Bak mesela beş altı metreden sonra daha net yuvarlağına girdi. Farkında mısın?
Ona doğru gitti, kamerada o, o yok yani.
Bir daha altına geçmiş olsa yandan görünüyor böyle.
Cem, bunu her zaman anlatıyoruz. Her zaman söylediğim
Aynen öyle.
Abi
Aynen öyle.
şey bu.
güneş, güneş ışınları tur yaptıkça kuşun farklı farklı yansımalarından renk, rengi dağıtıyor.
Tabii. Bir de bunu bir de bunu böyle tam böyle alta denk gelecek yanına böyle.
Öyle anla. Ha.
O zaman nasıl gözüküyor yine?
Şu an telefondan gösterdiğimle havada gördüğümüz nasıldı Cem aradaki fark?
Arada dağlar kadar fark vardı abi.
Ya gene
Dağ arasında da dağlar kadar fark vardı diyorsun.
Yani gerçekten kuş benim üstüme gel gelmedi. Sanki benim göğsüm böyle şeyim gitti hayvana.
ona git.
O kadar güzel kaydı.
Aferin.
Bir de rayında güzel gidiyor abi.
Tebrik ediyorum abi. Tebrik ediyorum. Hadi be kızım be. Bir sağ yap şimdi. Evet.
Şimdi olur.
Maşallah sana be. Maşallah.
Üst üste aynı dönüşleri seyrettik.
He?
Vallahi helal olsun.
Helal olsun. Üst üste aynı dönüşleri seyrettik.
Kadar kadar.
Gerçekten çok güzel.
Helal olsun.
Bir de dönüşte hep aynı dönüşte. Dikkat ediyor musun?
Evet evet.
Evet, Dağ Arena'ya
Yani
Hiç belki bozmadı.
meraklıları bekliyoruz.
yorul, yoruldu diye
Gerçekten
Aynen.
şey yapıyor, yapmıyor.
çok güzel döndü kuş.
Evet.
Çelek bırakmıyor hayvan.
Yani çıplak gözle, Cem çıplak gözle nasıl kamerada?
Aynen.
Çok farklı kamerada.
Abi çıplak güzel bunlar.
Abi çıplak gözle apayrı, kamerada apayrı yani. İzledik, şok oldum ben.
Evet.
Kuşa da maşallah. Abi seni, seni de tebrik ederim.
Hangi kuşlardan da bir daha söyleyelim. Herkes merak edecek şimdi hangi kuşlardan diye.
Ya boş ver söylemiyorum.
Söyledik zaten bir kere.
<laughs> Söyledim.
Ayvalık kuşu dedik.
Ayva kuş dedik. Ayva şey İsmet Uluçay kuşlarından. Ondan aldım ben bunları abi. Ana babanın.
Maşallah, maşallah. Güzelmiş.
Allah emeğine sağlık abi. Kuşa da maşallah gerçekten çok kaliteli.
Tebrik ederim.
Çünkü emek önemli bir şey. Biz de e, emeği yüce olduğu için kim çıkarttıysa bu kuşları söylüyoruz, ifade ettiriyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar söylemek istemese bile e, bu kuşlar güzel kuşlar edinilsin ve uçurulsun
Bak tamam.
Ve çoğaltılsın abi.
istiyoruz. Evet.
Bizim, bizim derdimiz o. Yani bu kuşu da gel.
Bu böyle biraz çok erkek de biraz çok kolu yumurta ondan da yapıyor.
Kaprisi mi vardı, ne vardı?
Sen buna bir isim koymadın mı?
Tüyü bozuk.
Kapris.
He?
Tüyü bozuk.
Tüyü bozuk.
Tüy bozuk da isim mi olur ya?
Ya koyduk öyle tüyleri bozuk yavruken. <laughs>
Kapris. Bunun kaprislerden bu.
Kapris dişi olsun bak. Hadi be.
Ölürsün yani.
Aferin.
He Rıdvan abi. Kapris dişi koyalım değil mi bunun ismini?
Ama abi maşallah bak kendini de kolluyor yani.
Kaprisliymiş ya kapris.
Oluyor öyle şey değil.
Şey yapmıyor. Bağlansa Allah korusun.
Bağlansa gidecek. Ya normal o gelecek yine çıkacak gelecek. Bunun oyunu biliyor.
At bakalım.
Sahibi Fırat. Kuşun adı da Dicle.
İsmini ne koydun hocam?
Dicle, Dicle.
Kapris.
Kapris.
Kapris abi. Aynen öyle.
Kalk bakayım kapris kızım.
Kapris kızımız bizim. Kaprisli kızımız.
Uçurmakta sıkıntı yok. Bunlar nefesleri açık.
Açık be abi ya maşallah ok gibi ya.
Yavrum. <laughs>
Yerin çok müsait abi.
Ya güzel.
Dağ arenadayız. Dağ arena.
Evet.
Uçuruyoruz abi.
Eğitim. Sen yap be delikanlı. Kaprisini atar.
Bak şimdi olabilir bak. Bak hocam şimdi olabilir.
Hadi be kızım be. Hadi be kızım be. Aferin sana be.
Aferin be.
Aferin.
Vallahi aferin.
Nasıl?
Çok güzel abi.
Kaprisi, kaprisini attı şu an.
Vallahi emeğine sağlık abi.
Maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Bırak yemle artık. Tamam. Bu kadar.
Yeter abi.
Eline sağlık.
Golü attı abi.
Gol abi.
Abi güzel kuş abi bende.
Gel maşallah, maşallah.
Çok.
Gel kızım gel. Aferin. Aferin.
Bak koşturarak ve tam mesafe ayarladın mı kendi sıktı mı daha güzel yapıyor.
Aferin abi. Şu an şu an lekesiz bir dönüş yaptı. Her şeyini.
Gerçekten altında olmak lazım ama her zamanki gibi söylüyoruz.
Altına bir altına geçtim var ya.
Video değil, altında gelip izleyecekler.
Kesinlikle. Yani Fırat, Fırat arkadaşımız emek veriyor.
Altı izlenecek kuş.
Güzel eğitmiş kuşları maşallah.
Değil mi? Sistemi değiştirdi mi? Burada dönüyor da şimdi.
Çok güzel ya.
Onu da aklı gidiyor açılıyor.
Sen